Kazanım dokuzdayız. Bu ifadenin eşiti kaçtır? Şimdi soruya bakıyorum. üç x dokuz x kare. A karesi. iki bölü x dört x kare. E bu da karesi. O zaman bunun karesini alacağız. Alalım bir bakalım nelerle karşılaşıyoruz. üç x eksi iki bölü x'in karesi. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bakın bunlar gider. Şu neydi? yedi idi. Karesi kırk dokuz oldu. Buradan dokuz x kare artı dört bölü x kare. Şurası ne geliyor? iki, üç, iki. Başında da eksi var. Eksi on iki. Eksi on iki aldım, bu tarafa attım. altmış bir eşittir dokuz x kare artı dört bölü x kare gelir. Yani doğru cevap E şıkkı olur. iki a üç bölü a. A kare dokuz bölü dört a kare. Şimdi iki a'nın karesi dört a kare. Ha, burada bir sıkıntı var. Ama a olursa karesi a kare. Evet. O zaman şunu önce bir bir bölü iki ile çarpalım. Yani ikiye bölelim. A artı üç bölü iki a eşittir üç gelmiş olur. Şimdi bunun karesini alalım. A artı üç bölü iki a'nın karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dokuz bölü dört a kare. A artı üç bölü iki a neye eşit? üçe eşit. üç yazarsam karesi dokuz. Bu gitti, bu gitti. Ne geldi? üç. Şurası da dokuz bölü dört a kare. A kare artı dokuz bölü dört a kare artı üç. üçü aldık, buraya attık. O zaman a kare artı dokuz bölü dört a kare altı gelmiş olur. Doğru cevap C şıkkıdır. yedi üzeri a artı yedi üzeri eksi a. Şimdi bunu gençler şöyle yazmak daha iyi görmemizi sağlar. yedi üzeri eksi a bir bölü yedi üzeri a demektir. Eşittir beş. Şu ise bakın bunun karesi gibi duruyor. O zaman bunun bir karesini alalım biz. yedi üzeri a artı bir bölü yedi üzeri a'nın karesi. Birincinin karesi yedi üzeri iki a ya da kırk dokuz üzeri a diyebiliriz yedi üzeri a'nın karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı yedi üzeri a çarpı bir bölü yedi üzeri a artı ikincinin karesi. Yani bir bölü kırk dokuz üzeri a. Şimdi şurası neydi? beşti. Karesini aldım, yirmi beş oldu. Şunlar gitti. Şu nedir? kırk dokuz üzeri eksi a'dır.
Ne kaldı diğer tarafta? kırk dokuz üzeri a artı kırk dokuz üzeri eksi a. Bir de şuradan gelen iki. E, o ikiyi de alalım, diğer tarafa atalım. O zaman kırk dokuz üzeri a artı kırk dokuz üzeri eksi a eşittir yirmi beş eksi ikiden yirmi üç gelir. Doğru cevap B şıkkı olur. Ve böylelikle gençler kazanım yedi, kazanım sekiz ve kazanım dokuzu çözmüş olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.